Atıyor la, hemen atıyor amına koyayım.
Atıldım amına koyayım yine. Orospu çocuğu.
Lan nick versene Cemo.
Ban yedim.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye.
Adam site dağılıyor la.
Banları kaldırın lan.
Kimse yok ki içeride.
Hepiniz mi ban yediniz? Tüh reziller. Niye yaşıyorsunuz oğlum? İptal edin o zaman.
Mavi su burada mısın? Kim burada ya?
Es Esma kimde lan?
Bilmiyorum ki. Siz size yazmıştım.
Görevli olan arkadaşlar hedelerini kitlesinler.
Oğlum banları kimse açamıyor Cemo.
Mecbur açamıyoruz. Yandık.
Niye?
Az şey çekti.
He?
Bak görüyor musunuz?
Sistemi geri aldı, girin bir.
Bak adam halen halen saldırı yapıyor yani. Adam hala saldırı yapıyor. Daha ben aradım, daha cevap vermiyor.
Tamam oğlum, bugün onlar o siteyi kapatıp panelcileri sikerler kovarlar.
Daha nerede bilmiyorum ki ya.
Senin gibi panelcinin amına koyayım derler.
Ya daha nerede daha daha ya?
Dinle dinle.
Daha neredesin ya? Ya panelciyi aradım ya. Bana özel. Ya neyi özel atayım, ben giremiyorum.
Kanki kadersizimin süresi ne lan?
Sen neredesin? Seni göremiyorum ki.
Bir.
He?
Bir.
<clears throat> Masum'un şifre ne?
Silerler tabii.
Onda bir.
Kanki olmuyor oğlum bir.
Kullanıcılardan yabancı gördünüz mü? Hepsini banlayın ya.
Hepsini bağlayın ya.
Öyle öyle.
<laughs>
Kanki kadersizim bir olmuyor oğlum ya.
Masum'a da olmuyor.
Aha daldım gene.
Oğlum kadersizimi bir yap nick şifreyi.
Masum'u da yap bir.
Tamam bekleyin. Şu arka planı bir daha çakayım.
Girin bir şey yapmayın amına koyayım, sakladı. Özel özel oda var mı? Özel oda atayım amına koyayım gireyim.
Neydi? Masum muydu?
Ha masum.
Kadersizim. Bir de kadersiz var.
Masum şifre şifre bir.
Tamam.
Kadersiz.
Vay amına koyayım.
Şifre bir.
Cemo. Kadersiz.
Aa atıldım. Açın beni. Kadersiz çabuk.
Oğlum ben Beyda sen nick ver lan bana.
Oğlum adam attı lan.
Anında atıyoruz bu çocuğu. Düşer düşmez atıyor amına koydum bunu oğlum. Ananı götünden sikeyim ben senin.
Oğlum yazdım ya görev.
Oğlum Orot'un Orot'un nickini bulsak var ya netini keseriz ya.
Kuzen nick ver.
Ulan ben ne yazmışım ha masum.
Ha siktir içeri düştüm amına koyayım.
<clears throat> Masum attı direkt.
Sistemi gene geri al. Çabuk. O sistemi geri aldı.
Yok ban, ban yedim.
Oğlum
Sen de mi ban yedin?
Ha.
sistemi geri aldı lan adam daha yeni aldı oğlum.
Ban yedim işte.